Evet arkadaşlar, bugünkü günümü de çekeyim dedim. Yani bugün aslında çok da güzel bir şey yapamadım ama gene de çekeyim dedim yani. Her günümüz güzel geçecek diye bir şey de yok yani. Saat altı buçuk saat çalıştım. Yani erken kalkamadığım için en fazla sekiz, <laughs> en az da altı, beş saat falan yapıyorum. Ee, kaldırma kuvvetini ben hiç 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 anlamıyordum. O yüzden bugün neredeyse bütün günüm bu kaldırma kuvvetine gitti ama sonunda anladım. Zafer bizimdir. Ee, şöyle bayağı güzel bütün notlarını ala ala gittim arkadaşlar. Bütün soruları tek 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 anlamaya çalıştım ve anladım mı şüpheli ama bence anladım ya. Anladım gibi. Şöyle bir not çıkarttım. Arkadaşlar bu notları size atabilirim ama nasıl atacağım? Yani nasıl atacağımı bilmiyorum. Yani bunu P D F olarak yorumlara atabiliyor muyum? Ya da açıklamaya belki sabitleyebilir miyim? Ama işte onları hiç bilmiyorum nasıl yapacağım. Öyle. İsterseniz atarım ama nasıl yapacağımı, yani YouTube'dan bunu size nasıl aktarabileceğimi bana söylerseniz atabilirim. Ben onu düşündüm ama nasıl yapacağımı düşünemedim işte. Öyle. Ee, bu arada arkadaşlar araya giriyorum. Videolarımı izliyorsunuz. Çok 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 teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim bu arada. Ee, sağ olun. <laughs> Devam edeyim, çok uzatmayayım. Ee, şöyle beş tane test çözdüm. Biyoloji, biyolojiden çözdüm. Palme. Ee, bununla neydi bu? Ben bu testleri çok biriktirmiştim de e, onları artık böyle beş beş çözeceğim. Mesela yarınınki de bu. Böyle ataçladım. Ataç değil de <laughs> bunun adı zımba. Zımbaladım. Böyle çok iyi oluyor. Siz de yapabilirsiniz. Daha sonra buradan çarpanlara ayırmayı dinledim. Arkadaşlar ilk on iki konu finito. Ama tam finito <laughs> değil, yarım finito. E, çünkü iki videom falan kaldı. Çok sıkıldım, bitiremedim. Bugün dedim ya çok güzel bir çalışma değil aslında ama gene de göstermek istedim yani. Her günde dolu dolu geçemez. Değil mi? Ee, bir dakika. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Ben bugün buradan basıncı çözdüm ama bekleyin. Heh, durdurdum yoksa video çok uzuyor. Şöyle şuradan da üç test basınç çözdüm. Yarın da kaldırma kuvvetini çözüp bu üniteyi finito yapacağız. Güzel bir üniteydi. Böyle arkadaşlar, benim günüm böyle geçti. Sizin günleriniz nasıl? Bence güzeldir. Siz de iyi çalışın. Bu sene bizim senemiz olacak inşallah. Görüşürüz.